Nasdaq 100'ün Ocak ayından bu yana yaşadığı en uzun düşüşün ardından Trump'ın geçiş ekibinin danışmanlarına tamamen sürücüsüz araçlar için federal bir çerçeveyi Ulaştırma Bakanlığı'nın önceliklerinden biri haline getirmeyi planladıklarını söylediği haberi üzerine Tesla %5.8 artış gösterdi. Nasdaq %0.6, Russell 2000 %0.2 yükselirken Dow Jones %0.1 düştü. Bu hafta takip edilecek önemli gelişmeler arasında Nvidia kazanç raporları, Euro bölgesi tüketici enflasyonu, Amerika inşaat başlangıçları, Fed'den Jeff Schmidt, Lisa Cook ve Michelle Bowman'ın konuşmaları, Euro bölgesi tüketici güven endeksi, Amerika mevcut konut satışları, ilk işsizlik başvuruları, Philadelphia Fed Fabrika Endeksi, Michigan Üniversitesi tüketici duyarlılığı, S&P küresel imalat ve hizmet PMI bulunuyor. Amerika başkanlık seçimlerinde Trump'ın zaferi kesinleşirken piyasalar oldukça volatil seyretmekte. Bugün Fed politika faiz toplantısı piyasalarca yakından takip edilecek. Toplantıda faiz indirimine kesin gözüyle bakılırken yıl sonuna kadar ikinci indirim %68 olasılıkla fiyatlanmakta. Başkanlık seçimi öncesi bu oran %70 ila 75 seviyelerindeydi. Dolar endeksi seçim sonucuyla beraber 105'li seviyelere tekrar yükselirken dün 105.03 seviyesinden takip edildi. Günlük bazda pozitif tarafta kalan dolar endeksi %1.53'lük değer kazancı kaydetti. 105.15 seviyesi önceki hareketlilikler göz önüne alındığında direnç olarak izlenebilir. Aşağı yönlü hareketliliğin oluşması halinde ise 105 psikolojik destek seviyesi olacaktır. Euro dolar paritesi ise 1.073 seviyesinde işlem görürken günü %1.79'luk değer kaybıyla kapattı. Dolar karşısında dün bütün gelişmiş ülke para birimleri değer kaybederken en fazla değer kaybı %1.81 ile Japon yeni ve %1.79 ile Euro'da izlendi. Amerikan tahvillerinde Trump'ın enflasyonist ortamı tekrar yaratacağı beklentisiyle genel olarak satıcılı ortam vardı. Özellikle uzun vadeli tahvillerdeki getiriler 20 baz puan yukarıda seyretti. Avrupa tahvillerinde ise alıcılı ortam hakimken, yurt içinde CDS priminin 261 seviyesine inmesi dikkat çekti. Yurt içi euro tahvil piyasasında kısa vadeli getirilerde yaklaşık 3 baz puanlık düşüş izlenirken, orta ve uzun vadeli kıymetlerde satıcılı ortam takip edildi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.